Besime teyzem bizi böyle görünce yaygarayı koparacak.
Yok, görünmeden gireceğiz. Temizlenince çıkarız karşılarına.
Kamran, benim anahtarım yok ki.
Benim var. Cumali Efendi inşallah halledebilmiştir.
Neyi halledebilmiştir?
Sürpriz.
Kamran! Gel şuraya. Hem senin odana giriyoruz, ben kendi odama giderim. Bırak dedim beni.
Şşt, sessiz ol.
Ya Kamran bırakır mısın elimi?
Feride. Tamam. Odana gideceksin. Ama hiç sesini çıkarmayacaksın, tamam mı?
Senden biliyordum.
Ne yaptın, ne yaptın? Ne yapıyorsun? Sessiz ol dedikçe. Peki tamam. Ben bir su getireyim. Şu üstümüzü başımızı temizleyelim. Sesini daha iyi çıkarmayacaksın.
Tamam.
Anam. Bismillahirrahmanirrahim. Ay bismillahirrahmanirrahim. Anam, anam. Bismillahirrahmanirrahim. Ay bismillahirrahmanirrahim. Tövbe tövbe estağfurullah.
Güzel kokuyor mu bari?
Hiç de bile. Odada berbat bir koku vardı, onun kaynağını arıyorum.
Ha, tabii. Hadi.
Anam. Tövbe estağfurullah. Anam sanki uçmuşlar gibi ha. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbin nas. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Rabbin nas. Nas.
Ne yapıyorsun kız abla?
Ay! Kız sus, ödümü koparttın.
Sütlacın kıvamına bir bakıver diyecektim.
Ay Nuriye, bana yine gelenler geliyor galiba.
Tövbe estağfurullah. Daha öncekiler gibisine mi?
Sabah sıcak suyu dökerken besmele çekmedim ya, ondan zar.
Ne gördüm ki? Üç harflileri mi?
Kız, eşikte ayak izi var.
Aman neyim abla bana gösterme.
Ama düz, yani böyle insan ayağı kimin çamurlu çamurlu. Aman kız, zeyfettin beni zar.
Aman abla sen de ha. Uçuk çıkarttırıyordum vallahi şurada korkudan he.
Ben ne yapayım? Fısır fısır sesler duydum yani insan ürküyor bir yerde.
Tövbe tövbe.
Hadi hadi neyse sütlaca bakalım. Ha bana bak, ben de şu kapıdaki çamurlu izleri temizleyeyim tamam mı? Besime Hanım da dedi ki bizim yemeği salona hazırlayın.
Ha onca sofrayı.
Ay kız ne etsinler be. Çoluk çocuk o koca horontayla oturuyorlardı ya sofraya. E şimdi iki canlarıyla oturacaklar. Kız bana bak, bunu kim yaktı ki?
Hala üzerini değişmedin mi sen?
Acele et hadi soğumasın.
Suyu bitirmedin inşallah. Çamur ayakkabılarından bile sızmış.
Yok canım, var da. Var, var, var.
Aa, versene Kamran.
Tamam, var diyorum su. Ver bakayım sen şu ayağını, ver bakayım.
Ver dedim şunu. Ne yapıyorsun?
Ne bunların hali? Allah Allah.
Kamran ne yapıyorsun?
Pislenmiş. Ver şu diğerini.
Kamran ver şunu.
Diğerini ver.
Aa. Kamran bırak dedim. Tamam yeter.
Şuna bak. Tamam. Sessiz. Al bakalım şunu.
Aklımda.
Sırf şu havluyu verebilmek, lades yapabilmek için ayağını dahi yıkadım. Feride, şu inadın bitmiyor.
Niye şahsi alıyorsun? Niye kızıyorsun? Hayır ben oyunun kuralına göre oynuyorum. Ayrıca her türlü hileye hurdaya da başvuran sensin.
Hadi kalk. Hadi kalk gidelim. Duyacaklar şimdi.
Ağlama. Ağlama, yapma Nurum. Bak ben zaten dertliyim. Bir de sen kederlendirme beni. Ben ne yapabilirim ki? Ha? Ben seni nasıl teselli edebilirim Besime Hanım? Ne yapayım? Onu söyle, onu yapayım.
Çocuklarımı, yavrularımı şu kapıdan getirebilir misin?
Ah gücüm yetse ona.
Senin gücünün yetmediği bir şey mi var Seyfettin Reis?
Kamran! Oğlum sen misin?
Kızım.
Canım benim, canım yavrum. Hoş geldiniz Feride.
Aslan parçası.
Teyzem.
Canım. Kuzularım, yavrularım. Bir daha sakın evinizi, ailenizi bırakmayın.
Yine bir mıcırık çıktı galiba. Yok kız. Kız kuzum diyor, canım diyor. Güzel şeyler bunlar. Biliyorlar bak.
Hadi gidelim bakalım. Hadi. Bak numarana bak.
Gel Cemal.
Annem! Ay siz nereden çıktınız böyle?
Biz zaten hep buradaydık. Bize nas felak okudun sen.
Deme! O siz miydiniz? Ay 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 kurban oldum.
Kusura bakma, seni de korkuttuk. Sadece sürpriz yapmak istemiştik.
Ay olsun paşam, olsun beyim. Siz buradasınız ya, birliktesiniz ya, değil nas felak. Ben size sabaha kadar hatim indiririm be.
Hadi hadi oturun sofraya.
Güzel kızım, kuzum, hoş geldiniz. Hadi geç geç.
Gel gel.
Bir eksik varsa getirelim. Hadi bakalım, hadi. Hadi.
Sağ ol Cumali Efendi. Sen de bizim sırrımıza ortak oldun. Çok güzel sofra hazırlatmışsın.
Afiyet olsun beyim.
Ha, siz en başından planlıydınız yani.
Kusura bakma beyim.
<laughs> Öyleydi.
Afiyet olsun.
Neye borçluyuz bu nümayişi?
Feride ve ben. Sizin de duyunca hoşunuza gideceğine inandığımız bir şey açıklayacağız.
<clears throat> Her şey iyi hoş da sofrayı neden yukarı hazırlatmadınız? Neden burada yiyorsunuz?
İki başımıza yukarı çıkmayalım dedik. Biz böyle iyiyiz.
Necmiye nerede?
Artık Necmiye bu evde yok kızım.
Benim gidişimi fırsat mı bildiniz baba?
Yok be evlat. Öyle denk geldi. Kadının verdiği mühlet doluyordu.
Baba ben daha kapıdan çıkar çıkmaz kızını o herife mi verdin? Oğlunun kuyusunu kazan herife.
Yok belki gözüm. Başka çaremiz yoktu.
Vardı baba. Avrupa'ya gönderecektin. Neyse sen zaten kararını vermişsin. Ben söylemedim mi? O herif bu eve gelirse oğlunuzu unutun diye. Bunu bile bile. Feride kalk gidiyoruz.
Kamran bir dursaydın.
Feride gidiyoruz.
Çocuklar yapmayın. Kamran. Kamran babana bir şey oluyor yavrum. Koş Kamran.
Baba! Baba!
Babam daha iyi. Gelebilirsiniz.
Çok şükür. Çok şükür. Çok korkuttun bizi.
Bu da sana ders olsun Besime Hanım. Bak söylüyorum, bundan sonra hanemde hüzün, keder istemiyorum ona göre.
Yok yok, vallahi söz veriyorum.
Ha.
Bundan sonra hep güleceğim sana. <laughs> Büsbütün iyi mi?
Yarın taburcu olacak.
Ha evlat. Reçetemi aynen şöyle yaz. Güler yüzlü hatun istiyorum. Yaz yaz. Hüzün, keder. Kirpiğinin gölgesinden hariç gölge istemiyorum ben hatunumun yüzünde. Reçeteye aynen bunları yaz Müslüman.
Tamam Seyfettin Reis. Olmuş bil. Madem senin ilacın mutluluk, seni çivi gibi yapacak, çakı gibi ayağa kaldıracak bir ilaç daha vereyim.
Deme.
Hadi bakalım.
Ne yapıyorsun?
Gel. Annem, babam, Feride ve ben. Eğer izniniz olursa evlenmeye karar verdik. Allah!
Feridem o. İşittin mi, işittin mi Seyfettin Bey?
Ya işitmez olur muyum hiç? Vallahi evlat ben sabaha edemem. Bu gece taburcu et beni. Ha ben bu saadetle daha 50 yıl daha yaşarım ya. Daha torun seveceğiz ya. Hadi kalkın gidelim.
Baba kalkma.
Çok şükür. Çok şükür muradımıza erdik. Çok şükür.
Mevlam daha beterinden korudu bizi çok şükür.
Aman evin dadı tuzu olsun, ben başka hiçbir şeycikler istemem.
Olur olur. Pür neşesi de geldi ya gayrı. Feride sen de artık bizim bir hanımımız sayılırsın. Oy.
Aman Sütlü, ya utandırma beni.
Aman. Sabaha kadar Necmiye ile uğraşıp durdum.
Yuranda mı?
Anne, anne diye ağlıyordu çocuğum.
Ben eniştemin kahvaltısını hazırlayıp geleyim.
Rüyada ağlamak gülmek demektir hanımım. He. İnşallah Nuri, İnşallah.
Siz büyüdüğünüzden emin misiniz ya? Ha? Evlenmek için pek acele ediyorsunuz zannımca.
Yok baba ya. Feride'nin çocuklukları işte. Beni de alet ediyor.
Affedersiniz enişte.
Ya hazırlar mısın bana böyle saman gibi kahvaltıyı? Kendinize ballar, reçeller, kaymaklar. Bana gelince ha.
Yo, ben akşam Kamran nasıl söylediyse öyle hazırladım kahvaltını.
Anca ispiyor.
Besime Hanım, bunlar nasıl geçinecekler ya? Biz torun beklerken yemezler birbirlerini.
Ay.
Torunla beraber büyürler.
Ben şurayı bir temizleyeyim. Allah'ım ne yapacağım ben şimdi?
Ha. Buyur bakalım. Dilber böreği bu. Pek sevecen tadına.
Acıkmadım. Ama çayı içeyim bari.
İç bari.
Yakmışsın çayı, acımış bu kız.
Sen zıkkımın pekini ye. Dalga mı geçiyorsun sen benimle ya?
Tövbe.
Issızsın Cumali Bey, ıssız.
Vela havle kuvvete. Allah Allah.
İşime bak.
Bana bir bez versenize, çay döktüm ben.
Anam, yandı mı bir yanın?
Aman gülüm nazar bu nazar. Baksana şuna, kendi güzel, kamran güzel. Artık kim duyduysa bunların evleneceklerini gözü değmiştir, gözü çıkasıca.
Ay nasıl güzel çocuklar olur bunlar.
Ay, ay, ay.
Ben mutlu olamadım, sen mutlu ol bacım ya.
Annem şu, annem, annem. Baksana güzel. Kız bana bak, ıssız ne demek?
Ona sor, ben bilmiyorum.
Aman her bir haltı bilinsen, her bir haltı bilinsen.
Öyle afralar tafralar.
Otur, otur kahvaltını yap çocuğum. Bir şey olmadı hem.
Yok, ben doydum zaten.
Vallahi ben de doydum. Kızım bana bir kahve yapar mısın?
Yapayım mı? İçebilir mi?
Daha şimdiden beyinin sözüne girdin. Aferin. Maşallah.
Derhal yapıyorum enişte.
Kendine de yap.
Baba içemezsin.
Öleceğimi bilsem ben bu kahveyi içeceğim Kamran. Kız isteme kahvesi bu. Başka bir şeye benzemez.
Hayırdır Feride?
Kahve yapacağım. Hayrola Sütlü?
Yok, yok bir şey. Öyle içimden geldi. Kime yapacaksın kahveyi?
Enişteme.
He, başka kime?
Bir de kendine yap dedi.
Ey madem, hayırlı uğurlu olsun.
Öyle koy kızım kahvelerimizi. Sen de otur bakalım şöyle karşıma. Şöyle biraz hasbihal edelim. Allah şükür ya Rabbi. Feridem, güzel kızım. Oğlumla akıntıya karşı durmaktan vazgeçmeniz beni pek sevindirdi. Ben hem kız tarafıyım hem erkek tarafıyım. Bilirsin seni hep gözümden sakınmaya çalıştım. Bilhassa da babanın emanetisin bana. Sana karşı bir kusur ettiysem bağışla beni, hakkını helal et.
Asıl benim size karşı bir kusurum olduysa enişte...
Ben senden hep razıydım kızım. Gerçi oğlumla konuşmuşsunuz, anlaşmışsınız ama hani adet yerini bulsun. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle seni oğlum Kamran'a istiyorum.
Siz nasıl uygun görürseniz enişte.
E hadi o zaman. Hadi öp elimi bakalım.
Allah'ım tamamını erdirsin. Kem gözlerden saklasın evladım. Ay sonuna da nişanınızı yaparız inşallah.
Yetiştirirseniz ne âlâ.
Ay yetişir, yetişir.
Feride, sana zahmet.
Aklımda.
Aa, ne aklında çocuğum?
Mektep teyze. Mektebe dönmem lazım da o aklımda.
Hadi seni mektebe bırakayım. Ama ondan önce başka bir yere götüreceğim.
<laughs> Mektepten izin almayı unutma. Nişan için alışverişe gideceğiz.
Tamam anne. Hadi.
Hmm.